Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun süre sonra EAFC kariyerimize devam ediyoruz Adana Demirspor'da. Like atıp abone olmayı unutmayın. İstek ve belirtiniz yorumlarda yazın. Hemen şöyle bayağıdır çekmiyorum, yaklaşık 2-3 haftadır, belki daha da fazla, bir ay bile olabilir. Çok çok izliyorsunuz, kusura bakmayın, ben EAFC'yi kendim için en azından birazcık ara vermiştim ama bu gece bana yani. Şöyle. <clears throat> Bu arada arkadaşlar hepinizin desteği için çok çok teşekkür ederiz. Yazdığınız bütün yorumlar, yazdığınız bütün oyunlar için, attığınız bütün like için hepinize çok teşekkür ederiz. Şöyle bak. Semih aldı. Semih vurdu, olmadı. <clears throat> Berat Kalkan gidiyor sol kanattan. Da Costa. Da Costa verdi. Dün arkadaşlar iyi, çok iyi yendik yani. Beşiktaş'ın oynadığı dünkü maç çok iyiydi bence. Özellikle Rafa, Semih, Rashica ve Joao Mario da çok iyiydi. Aynı şekilde Masuaku da. Bu kişiler çok iyiydi dün akşam. Ama Rafa bir ayrıydı. Immobile çok pozisyon kaçırdı. Yani kaçırmaması gereken o kadar çok pozisyon kaçırdı ki. Çok hani boş kaleye kaçırdı. Yani gerçekten yani Immobile bitmiş. Yani o eski işte Lazio'da altın ayakkabı alan, işte Lazio'da gol kralı olan, 41 40 30 40 gol atan Immobile yok. Yani normal olarak yok. O adam 35 yaşına girmiş artık. Ama yani en azından bir katkı, bir şey vermesini istiyorsunuz ki dün asist yaptı. En azından hani o da bir şey. O en azından gole katkı. Rafa Silva dün çok iyiydi. 2 asist, 1 gol. Yani Beşiktaş'ın belki de bu sene izlediğim en zevkli maçlarından birisiydi. En azından Atletico Bilbao maçından sonra bence. Şöyle. <clears throat> Lan maç konuşuyoruz ya, var ya, oyuna da şey yaptık ha. Bu arada arkadaşlar şu an arkada Outlast Trial ısınıyor. Osman'la yakın bir zamanda videosunu çekeceğiz, atacağız. Umarım beğenirsiniz.
WWE işi yalan oldu. Ya biz istemedik böyle bir şey ama yalan oldu. Of, Afif gitti. Verdi Semih'ime. Semih'ime Kılıçsoy'uma. Semih'ime. Semih Kılıçsoy attı. Semih Kılıçsoy attı. Semih Kılıçsoy. Nasıl bir gol böyle? Semih Kılıçsoy. <clears throat> Daha fazla FIFA içeriklerinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Bu arada bu maçtan sonra like atıp abone olanları, daha doğrusu öyle demeyeyim de şey yapanları göstereceğim. Yorum atanları göstereceğim. Oh shit. How go again. Arkadaşlar bu arada hani demiştik işte oyunları önerin diye. Biliyoruz artık aynı oyunlardan sıkıldınız. O yüzden farklı farklı oyunlar atıyoruz. Ya atacağız daha doğrusu. Çünkü şunu da söyleyeyim. Biz yakın zamanda çok fazla Craft Rise attık. Yani Bed Wars'tır falandır. Çok fazla attık. Kusura bakmayın o yüzden. Bekleyin. Heh. <laughs> Osman Agam yazdı da. Uf, uzaklardan bir şey. <clears throat> Bu arada videomuz kaç dakika olmuş? Güzel. Bu arada şöyle indirmeler lan dur. İndi mi? İnmemiş. İndir kral, indir ya. Anasını ağlat. Heh. Şöyle. FIFA'mıza geri girelim. <clears throat> Ya dayı şimdi başla. Heh. Oyun bu arada bug'a girdi. Şimdi birazdan dakika falan her şey gözükecek. Bu arada arkadaşlar Outlast videolarımızı çok beğenmişsiniz. Bu videoyu izleyenlere söylüyorum. Outlast videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın. Çünkü geçen <laughs> boş boş videolar atmama rağmen de çok izlediniz. <clears throat> Ya Outlast'la alakalı yani Chris Walker'ı kışkırttım. <laughs> Öylesine çekmiştim aslında. 250 kişi civarında izledi.
A. Ama kotosita. A. A. <laughs> Tövbe estağfurullah. It's one. It's one. <clears throat> Monday, Sunday, Thursday, Friday. Every day is national orgasm. I'm coming. No, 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 no. <clears throat> Maç bitsin de hemen bir yorum atanları falan okuyayım. Gallardo adam sol bek mi sağ bek mi lan, stoper miydi bu kimdi ama? Ver arkada Mustafa'ya. Every days. Bas. Zing. Ya Semih nasıl kaçırıyorsun onu be? Of. Ne alakası? Monday. Nasıl attırdım lan ben bu sesi? Monday. Every day is national. Burada dışarıda felaket bir kar var. Gerçekten oynaması zevkli bir kar. Afif. Afif gitti. Afif gitti. Afif. Afif bastırıyor. Afif. Afif defans geçti. Afif. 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 Senin ben vuruşunu ızdırabını ya. <clears throat> Ah, au, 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 ya. Adam 90 artıda attı ya. Şey 90 demişim, 87'de mi ne attı işte amına koyayım. Umurumda da değil. Sanki çok da sikimde. Attı mı attı sonuçta. Yediğimiz gol onlar arkadan havla. Z, z, ho, ho, ho. Ha, Türkiye Kupası'ymış lan, ben de heyecanlanıyorum ligde aman. <clears throat> Heh, ben yorumlu atanları da okuyayım hemen. Ha, uzat ananı.
Oğlum niye kimse desteğe gelmiyor? Bu Semih tek başına gol atacak, adamın enerjisi kalmadı. Geçiyorum ya ben. Umurumda değil Ziraat Kupası. Sanki kazansak bir şey değişecek ama. Ha, yenmişiz zaten. Ben hemen size şöyle yorum atanları okuyayım. Tümünü göster şöyle. Muhammed Egio, Promey, Bros Kevam, Faruk, Emin, Ahmet, Benfero Babadır, Just Games 196, Özgür Baba, Emin BS Coltmin, Mervem ve TR Nice Bey. Hepinize teşekkür ederiz. <laughs> Muhammed Egio RDR2 Online demiş de RDR2 Online gerçekten çok pahalı. Çok pahalı. Öyle diyebilirim. Monday, Sunday. <laughs> Neyse öyle bir şey yok. Özel ha kardeş. Oğlum herkes çok yorgun lan. Geçelim mi bari? Güzel, iş iyidir, iş iyidir. Kesin haftaya büyük bir takımla oynayacağız var ya. Ha güzel güzel güzel. Every day is my
Köpek. Evet. Nasıl? Ya okul çıkışı içmeye gitmiştim. Evet. Ondan sonra olan oldu yani. Güzeldi ama ailemiz öğrendikten sonra. Öğrendim abi. Evet, öğrendi. Ne oldu? Köpek.
Bir baba günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var.
Rashica'ya doğru gönderiyor. Rashica aldı. Sokuluyor ceza alanına. Sola doğru. Joao Mario. Ceza alanı içinde orta hazırlığı sağına çekti. Baktı içeriye. Uzak bölgeye doğru. Kafayla içeri. Gol pozisyonu.
<clears throat> Hemen geçelim. Allah. Kolda bir sıkıntı var ya. Heh, şöyle. Zınk. Güzel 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 güzel.
Semih'e güzel bir pas. Semih Kılıçsoy. Orada birazcık daha yandan açtı topu. Geçme şansı belki de çok büyük olacaktı ama olmadı. Semih Kılıçsoy. Bu adamda çok büyük bir yetenek var. Semih Kılıçsoy. Semih Adımopteros. Aa, bu hafta derbi var. Galatasaray Fenerbahçe derbisi var. Yüksek ihtimalle Fener yener gibi geliyor. Çünkü Galatasaray'da moral bozukluğu var. Şeyden. Takımın ismini unuttum. He, AZ Alkmaar'dan 6-7. <laughs> Olur öyle şeyler. Morali bozuk Galatasaray, Fenerbahçe son 16'ya kaldı. Galatasaray da direkt Avrupa'dan elendi. Yani yüksek ihtimalle şampiyon Fener gibi olacak. Yani Fener olacak gibi geliyor bu sezon bana. Niyeyse içimden öyle bir his geldi. <clears throat> Ya olsun, sıkıntı yok. Galatasaray olmasın. Galatasaraylı arkadaşlara da bu arada bir saygısızlığım yoktur. Monday, Sunday. Amını yarlan kalemi. Monday, Sunday. Oğlum dünkü maç ne zevkliydi ya. Ondan önce de Trabzon'u yendik 2-1. Rafa Silva ve Rashica hatta. Rashica attı. Kendi kalesine attı Trabzonspor. Çok iyisin. Çok iyi. Ver araya Maestro'ya. Afif. Semih. Semih yersin onu. Ha. Ah be. Kamil hadi. Bu maçı 1-0 kazanmak istiyoruz. Ne oldu lan, korktum amına. Maestro.
Ve ilk yarı 1-0 Adana Demirspor Hatayspor'un önüne geçti. Semih Kılıçsoy'un golüyle. Akşam oldu artık. Afif niye ortada oynuyor? Gerçi doğru, Afif ortada oynuyordu. Uf, organizasyon. Şaka mı ya? Geç gitsin abi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. İstek ve belirtilerinizi yorumlarda yazın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.